Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar efendim, Ocak ayı yorumlarına hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Ve şu hatırlatmamı da tabii ki yapmak istiyorum müsaadenizle. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden şu an bir yükselen oğlaksanız doğru yayındasınız açıkçası. Evet sevgili yükselen oğlaklar, aya bir yengeç dolunayıyla başlıyoruz. Yengeç sizin doğum haritanızda yedinci eviniz. otuz Aralık'ta aslında bu yengeç dolunayı ama tabii ki onun etkileri aya sirayet ediyor. Evet, otuz Aralık'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşen, sekiz derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşen bu dolunay yedinci ev konularınıza ışık tutacak. yedinci ev konularında bir netleşme yaşayacaksınız. Peki nedir Allah aşkına bu yedinci ev konuları diyeceksiniz? İlişkiler. Evet efendim, her türlü ikili ilişkiyi anlatıyoruz. Evliliğinizi, varsa iş ortaklıklarınızı, aşk hayatınızı, İşte sosyal çevre ilişkilerinizi, ticari ilişkilerinizi, ayrıca hukuki süreçlerinizi. Bütün bu bahsettiğim başlıklarla ilgili bir takım netleşmeler. Yani Dolunay diyor ki burada ne var ne yok, bir sorun mu var, bir problem mi var, netleşmeyen bir şey mi var? Ben bunu netleştiriyor olacağım diyor. Gerçekten de ilişkilerinizin motivasyonunu tartmak, ölçmek, oradaki olayları görebilmek açısından son derece önemli bir dolunay sevgili yükselen oğlaklar. Evet, kararlar alacaksınız tabii ki. Hadi bakalım bu ilişkide ilerliyoruz ya da bitiriyoruz gibi. Ya da işte ilişkimizdeki sorunlar bu, aslında bunları çözmemiz gerekiyor gibi. Ama bazılarınız da son derece güzel haberler de getirebilir bu dolunay. Mesela nihayet bir ilişki netleşiyordur, bir ilişkiye başlıyorsunuzdur. Ya da önemli bir ortaklıkla ilgili adım atıyorsunuzdur. Bazen kontratları da anlatır orası. Belki önemli bir kontrata imza atıyorsunuzdur. Yani bunlar son derece dikkat çekiyor. Belki eşinizin hayatında güzel gelişmeler var. Evliyseniz buna sevinebilirsiniz. Bir dava açmayı düşünüyorsanız da belki doğru avukatla karşılaşabilirsiniz. Demek ki bu dolunay özetle ikili ilişkilerde her türlü konuyu, konuşulmayan, netleşmeyen ne varsa onları netleştiriyor olacak. Şimdi yirmi Ocak'a kadar sevgili yükselen oğlaklar Güneş Oğlak Burcu'nda. Yükseleninizde Merkür ve Venüs de eşlik ediyor. on dört Ocak civarı Güneş Plüto kavuşumu var. yirmi sekiz Ocak civarı da Venüs Plüto kavuşumu var. Şimdi yükseleninizde bu kadar çok gezegeni ağırlıyor olmanız tabii ki bu ay sizin pek bir popüler olduğunuzu gösteriyor. Dikkat çekiyorsunuz. Güzelsiniz, yakışıklısınız, tatlısınız, hoşsunuz.
Bir şeytan tüyü var bu ay sizde. Kendinizi güçlü ifade ediyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Bu son derece önemli ve bence yeni kararlarınız var. İlişkilerle ilgili olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir. Bir beyanınız, bir duruşunuz, bir fikriniz var. Bu anlamda gayet dikkat çekicisiniz bu ay. Tabii ki sağlık konularına dikkat biraz orada. Yükselenden geçerken bu transitler biraz sağlığınızı, hani orada bir sıkıntı varsa onu biraz ön plana çıkarabilir. Şimdi on dört Ocak civarı Güneş-Plüto kavuşumu var. Yani bu kariyerinizle ve bundan sonra hayatıma nasıl devam etmek istiyorum sorusunun cevabıyla ilgili son derece güçlü çalışabilir. Kariyerinizle ve hayat amaçlarınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Böyle ilişkilerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Yalnız bu kavuşumlar sağlıkla ilgili çalışabilir. Kendinizin ve aile büyüklerinizin sağlığına dikkat. yirmi sekiz Ocak civarı Venüs-Plüto kavuşumu da diyor ki aşk hayatında, ilişkilerinde önemli dönüşümler var diyor, kararlar var diyor. Hani bunlar dikkat çekiyor. Ayrıca böyle bazılarınızın estetik gibi konuları olabilir. Dış görüntüsünde bir değişiklik yapmak isteyebilir. Hani bununla ilgili de açıkçası çalışabilir. Şimdi yirmi Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna ikinci evinize giriş yapacak. Orada Satürn ve Jüpiter'le kavuşacak. Ayrıca Merkür de bu süreçlere eşlik ediyor olacak. Bayağı yine bir stelyum var, gezegen yığılımı var. Şimdi Güneş'in yirmisi itibariyle ikinci evinize geçişiyle beraber odağınız tamamen gelir giderlerinizde, paranızda. Evet, böyle bir masaya yatırıyorsunuz finansal konuları. Nereye ne harcayayım, nereden ne alayım, nereye ne yatırım yapayım gibisinden. Ve tabii ki kariyerinizle ilgili de bir odak var artık. Ee, yani orada işte kariyerle ilgili kararlar almaya çalışma. Yani para ve kariyer konuları yirmisinden sonra çok dikkat çekiyor. Bir mülkünüzle ilgili de bir gündem olabilir. Ya şunu alayım, şunu satayım falan filan. Böyle bir tarz, hani bunun gibi konular olabilir. Şimdi Satürn ve Jüpiter'le kavuşacak ya Güneş orada. Besbelli kariyerinizde bazı fırsatlar var. Kariyerinizde bazı kararlar var. Kariyer gündemleri kesinlikle ön plana çıkıyor. Bir mülk konusu, toplu bir para, bu konular ön plana çıkıyor. Şimdi bir de bütün bu konuları destekleyen bir dolunayla kapatacağız zaten ayı. yirmi sekiz Ocak'ta sekizinci evinizde Aslan Burcu'nda dokuz derecede bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay böyle resmen maddi tablonuzu iyice böyle netleştiriyor olacak. İşte ortak kazanımlar ne durumda, aileyle olan para trafiğim ne durumda, varsa ortaklıklı konular, ticari faaliyetler, yani bir şeyleri netleştiriyor olacak. Dolayısıyla krediler, borçlar, sigorta, nafaka, miras, tazminat, her türlü finansal konu artık hayatınızda ne varsa finansa dair netleşiyor olacak ve bundan mütevellit de kararlar alacaksınız. Yatırımsa yatırım, kredi ise kredi, borçsa borç. Yani bir şeyler orada netleşiyor olacak. Bazen tabii bir maddi gedik de getirebilir ama zaten ay boyu bir konsantrasyonunuz var. Bence orada yönetiminiz iyi duruyor gibi açıkçası.
Sekizinci ev sağlıkla da ilgilidir. Böyle sağlığınızda da bir şeyler olabilir o dönemde. yirmi sekiz Ocak civarı, ona dikkat edin. Bu ayın önemli konularından biri de efendim Mars. Mars yedi Ocak itibariyle Boğa burcuna giriş yapacak. Yani beşinci evinize giriş yapacak. Hatta bu süreçte sürekli de Uranüs ile temasta olacak. Şimdi demek ki ay boyu mücadeleniz beşinci ev konularında, yani aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz, varsa çocuklarınız, değil mi efendim? İşte e, tabii ki yatırımlar, hani bunlar e, sanki böyle ön plana çıkan konular gibi duruyor. Belli ki aşk hayatınızı bir dengeye oturtma isteği var ya da belki de çapkınsınız, bir ilişki peşindesiniz, bilmiyorum. İşin içinde tabii Mars olduğuna göre bu ilişkiler zaman zaman yorabilir, ufak tefek gerilimler de olabilir. Onun dışında ebeveyn oğlaklar, siz çocuklarınıza odaklısınız, onlarla ilgili gündemleriniz var, biraz onlarla uğraşıyor gibisiniz. Bazılarınız hobileriyle, yaratıcı yönleriyle, kreatif yönleriyle çok güzel ilgilenebilir. Özellikle belki de hadi ya bir spor yapayım falan diyebilir. Pandemi var, aman dikkat. Her yerde de spor yapılmıyor tabii. Bazılarınızın da belki yatırım konuları var yani. Zaten ay boyu finansal konular dikkat çekiyordu. Nereye ne yatırayım, nereden ne alayım. Fakat bakın Mars-Uranüs kavuşumu var dedim. Dikkatinizi çekerim. Mars güdüseldir. Uranüs zaten güdüsel, anilik ve sürprizlerle dolu bir gezegen ve bu ikisi sürekli kavuşum açısında, özellikle de on dokuz Ocak civarı tam partil artık, yani orada tam kavuşum var. Şimdi şöyle ay boyu ani tepkiler, fevrilikler, çıkışlar, tabii ki bu size özel değil, bu karşılıklı çalışıyor. Biraz böyle ikili ilişkilerde böyle anilikler, fevrilikler olabilir. Özellikle sizin özelinizde aşk hayatınızda da bir, bir takım anilikler, fevrilikler olabilir. Öyle söyleyeyim size. Çocuklarınızla gerilebilirsiniz. Birden bir sıkıntı ve hamileyseniz, bakın sevgili yükselen oğlaklar, çok kıpır kıpır olmayın. Sakarlıklara, kazalara çok açık olduğunuz bir dönem. Bu konuda da bir naçizane uyarmak istedim. Evet, Jüpiter ve Satürn artık Kova burcuna girdi. İkinci evinize giriş yaptı. Satürn iki bin yirmi üçe kadar, Mart iki bin yirmi üçe kadar ikinci evinizde. Jüpiter bütün yıl bu sene ikinci evinizde. E bu ikisi aynı anda giriş yaptı. Demek ki kariyerle ilgili yeni bir döngüyü başlattı aslında. Değil mi? Satürn biraz kariyerle ilgili zorlarken Jüpiter de fırsatlar getirecek. İkisi birbirini sever. Bir arada güzel çalışırlar. Demek ki kariyerinizle ilgili bir yapılanma döngüsü, sınavlar, fırsatlar ve değişimler, finansal konularda yeni bir döngü. Bunu tabii ki daha iyi anlamak için Jüpiter Kova, Satürn Kova ve iki bin yirmi bir yılı yükselen Oğlak yorumlarına bir göz atmanızı rica ediyorum. Bu yayının sonuna da ekliyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.